Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Anne bunu hediye etti bana. Ben de çok beğendim. Birlikte açalım dedim. Ben çok merak ediyorum. O zaman siz de merak ediyorsanız birlikte açalım. Bunu nasıl açacağım ya? Güle falan.
Söyle.
Anne bu nasıl açılıyor? Ben bunun açılmasını bilmiyorum. Açılmıyor ya. Ya olmuyor olmuyor. Arkadaşlar bunu nasıl açacağım? Çok zor. Olmuyor. Arkadaşlar ben pes etmeyeyim. Ben pes ediyorum. Annemi çağıracağım. Anne! Anne anne!
Heh.
Anne anne ben bunu açamıyorum.
Açabilirsin İkranur, hadi. Dene. <laughs> Olmuyor mu ya? Ya nasıl açacağız bunu ya? Acaba içinden ne çıkacak ya? Niye bu kadar sarmışlar bunu ya?
Anne bunun içinde hiçbir şey güzel çıkmaz. Bana marketteki abilere söyleyeceğim. Bunların hepsini çöpe atsın.
<laughs> Neden?
Çünkü çok uğraştım, açamıyorum.
Ya ben sana yardımcı olmak isterdim ama seni kendin yapmanı istiyorum. Bence yapabilirsin. Olmuyor, olmuyor, olmuyor mu? İkranur. Ne yapacağız?
Bıktım artık.
Ah, evet buldun.
Anne hep bu açma şeyini buldum ya ama açılmıyor.
Yaparsın, ben sana güveniyorum.
Ne güvenmesi be? Anne ben sana güvenemiyorum. Sen bana güvenemezsin. Ben açamıyorum.
Bence açarsın.
Çok zor açılıyor.
Bakayım. Evet ya, nasıl bantlamışlar bunu? Ne yapsak?
Aa!
Bence sen bir tane makas getir. Evet, hadi. Arkadaşlar çok zor bağlamışlar bunu ya. Bu ne ya? Nasıl yapmışlar bunu ya? Ay buradaki göze bakın. Acaba içinde ne var, çok merak ediyorum. Açılmıyor. Acaba içinden ne çıkacak? Aa, galiba içinde koca bir göz var.
Anne galiba açtım. Aa! Oha bu çok büyükmüş.
Ya ne oldu? Çubuğunu çıkarttın İkranur. Ne yaptın sen? Allah'ım ya Rabbim.
Anne arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 3'e kadar sayalım ve İkranur onu açsın.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Evet açabiliriz. Aa!
Neler var içinde İkranur, bize gösterir misin?
Anne bunlar ne?
Bakayım. Ay bunlar çok güzel.
Dövme.
Bakalım. Dövme var. Başka?
Top top.
İçinde bu kadar topi top var. Başka?
Anne ya ben dövme istiyorum.
Bir de içinde bir arabamız var.
Anne bir çocuk.
Bu kadar mı şey var ya içinde sadece?
Evet.
Arkadaşlar sakın almayın. Gerçekten içinde hiçbir şey yok. Onun yerine topi top alın. Ona vereceğiniz parayı topi top alın.
Anneciğim şunu açar mısın?
Tamam ver. Ya İkranur ya. Topi top falan yok ya.
Ya.
Hayır, topi top yok.
Neden ya? Of ya bir tane yiyeyim işte ya. Bunların hepsini ben bitireceğim.
Ama sadece bir tane. Aa bu şeker neyli? Bakalım neyli bu? Limon mu yoksa? Gerçekten limon. Neden? Bence tadı güzel olabilir.
Bence tadı çirkin.
Bence bir kere açalım mı? Senin dövmeni yapalım mı ya?
Yapalım.
Tamam. Getir bakalım kolunu. Neredeydi dövme? Ne diyor üstünde bakalım? Anladım. Nereye yapacağız?
Ne?
Ama öğretmeni kızmasın.
Yok kızmaz.
Emin misin?
Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Evet arkadaşlar annem açıyor.
Açabilirsem. Aç kolunu. Nereye açacağız? Bence oraya yapmayalım.
Neden?
Çünkü elini yıkarken çıkabilir oradan. Hayır, elime yapıştı. Elime yapıştı İkranur. Ay çok güzel. Dur.
Anne buraya yapalım.
Gel bakalım buraya. Gel gel, yaklaş yaklaş. Oraya olmaz, üstünü çevir. Üstünü üstünü üstünü. Heh. Dur şimdi. Bastır onu, bastır. Bastır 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 bastır. Böyle eline bastır. Böyle böyle bastır. Oynatma. Ha, yukarı doğru böyle yap. Böyle yapacaksın.
Anne ben yapmayı bilmiyorum.
Böyle yapacaksın işte bak, böyle bastırarak.
Yok anne sen yap ya.
Neden?
Ben yapamıyorum.
Bir de tutmazsa üzülür müsün?
Hı hı.
Üzülme ya lütfen.
Çıkartalım mı?
Dur biraz beklememiz lazım.
Evet arkadaşlar dövmemi annem yapıyor şu an.
Açalım mı?
Açalım.
Vay çok güzel. Tavşanlı tavşanlı. Nasıl, beğendin mi?
Anne biraz çıkmış.
Evet. Onu bir daha